Abi hala Ateş'le aranızda ne olduğunu anlatmayacak mısın? Akşamdan beri arıyorum, ulaşamıyorum.
Hmm. Karar vermeye çalışıyordur.
Neyin kararı peki bu?
Acaba eve bugün mü dönsem, yarın mı dönsem karar.
Sen gerçekten Ateş'le arandaki bütün bağları koparmak mı istiyorsun? Buna mı uğraşıyorsun?
Ne münasebet? İkimizin de amacı onu eve geri döndürmek değil miydi? İnan bana güzel kardeşim. Ha bugün ha yarın Ateş eve dönecek.
Hangisini yaptın? Hı? Tehdit? Şantaj? Hangisi?
Gülriz, sen yolu açtın, ben yürüdüm.
Tamam. Nasıl öğreneceğim? Bir şekilde öğreneceğim. Ne yaptığını bir şekilde öğreneceğim.
Buyurun efendim.
Kızım, oğlumun odasını iyice bir temizleyin, havalandırın.
Tabii efendim.
Ateş Avcı geri dönüyor.
Günaydın.
Günaydın.
Heh. Huzurlu aile kahvaltım on dakika sürdü.
Süheyla.
Hmm.
Günaydın kızım, gel otur.
Yok Celal amcacığım, ben oturmayayım. Ateşi gördünüz mü diye soracaktım. Hani siz buradayken falan çıkmış olabilir mi?
Yok kızım, biz görmedik.
Ateş yok mu?
Bunlar da karı koca olacak da birbirlerine sahip çıkacaklar. Kocasının nerede olduğunu bilmiyor. Ah, bizim zamanımızda öyle miydi?
Sizin zamanınız geçti anneciğim. Yapacak bir şey yok ya.
Saadet Hanım teyzeciğim, uyandığımda Ateş yanımda yoktu. Acaba siz gördünüz mü diye soruyorum. Dün akşam yaşananlardan sonra öfkeyle bir şey yapmasından korkuyorum.
Ne yapacak canım? Yani yapmaz değil mi öyle bir şey?
Ya ne yapacak ki Allah aşkına? Ateş olsa ki ateş cürmüm kadar yer... Hani her espri komik olmak durumunda olmuyor bazen de böyle.
Komikti bence.
Eyvallah enişte. Ya Hilmi Usta'nın dükkanındadır o, konti garanti yok.
Kahvaltı da yapardı ama kimseyi görmeyecek kadar erken çıktıysa. Ben bir Gülriz Hanım'ı arayayım. Birisi benim için Ateş'i aramaya devam edebilir mi?
Arıyorum ben.
Ha, hoş geldiniz Gülriz Hanım.
Hoş geldiniz.
İnsan mı desek ne desek?
Çomağa davran diyecek halimiz yok ya. İyi insan diyeceğiz.
Merhaba.
Ben de sizi arıyordum Gülriz Hanım. Ya Ateş'e ulaşamıyoruz da evde yok. Acaba yalıya falan gelmiş olabilir mi?
Nasıl yani, Ateş evde değil mi? Ya akşam geldi yalıya ama sinirlendi, çekti gitti sonra. Ben de buradadır diye buraya geldim konuşmak için.
Ya bak şu çocuğa ya, deli çocuk.
Gülriz Hanım, kötü bir şey olmadı değil mi? Hani biliyorsunuz abiniz malum düğünde de.
Yani kötü bir şey olmadı da. Yine tartıştılar, bağırıştılar. Ateş de sinirlendi, çekti gitti. Yani aradım akşam, ulaşamadım ama zorlamadım. Hani üzerine gitmek istemedim fazla. Fakat sabah da ulaşamayınca...
Ya buraya kadar geldiniz, öyle mi?
Aa şeyde, tamirhanede olabilir. Tamam, ben gideyim bakayım o zaman oraya.
Olabilir. Olamaz. Olmaz. Ee, şey, Gülriz Hanım siz durun biz bakarız ya. Hatta Demir bakar.
Sebep? Ya ben anlamıyorum ki niye her türlü ihale bana kalıyor, ben anlamıyorum ya. Sevda'yı da ben bıraktım. Yani bu nedir ya? Her şey Demir yapar.
Hadi Demir hadi, çok konuştun yine hadi.
Aa, şüphem kalk. Kalk, müşteri geldi dükkana. Hadi gel gidelim yani. Birilerinin işlerle ilgilenmesi
Tabii tabii. Koş kızım koş. Kendi derdimiz bitti. Bir de bunlarla uğraşıyoruz.
Sen bir sus.
Tamam sen de. Her dakika sus sus sus. Sofrayı topla sen.
Çek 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 çek.
Selamünaleyküm Hilmi Usta, ne yapıyorsun?
Aleykümselam.
Ateş! Ateş burada mı? Nerede? Ateş!
Yok oğlum ya. Dün gece aradı beni. Hilmi Usta. Ee, ben bir süre arabayla ilgilenemeyeceğim dedi.
Allah Allah.
Ben de işte arabaya branda çektim. Yağmuru var, çamuru var işte. O kadar emek harcadı. Değerli bir de araba ya.
Hayır, derdi gücü arabaydı bu çocuğun yani. Ne oldu ki?
Ne işte.
Başka bir şey söyleyeyim mi abi sana? Hani şuraya gidiyorum, şu zaman gelirim falan filan gibi bir şey.
Yok ya, hiçbir şey söylemedi. E, evde yok mu peki?
Yok abi yok. Evde de değil. Tamam şey yaparız biz. Konuşuruz sonra.
E hadi güle güle.
Ha, Buğra da bilmiyor diyorsun Cenk'ciğim. Tamam. Peki siz en son ne zaman görüştünüz? Hmm. Hmm, doğum gününden sonra. Anladım. Hay yok yok tamam, önemli değil. Ama sen yine bir haber alırsan görürsen falan beni bir haberdar et, olur mu? Tamam sağ ol. Tamam.
Cenk de bilmiyor.
Ulaşılamıyor.
Ha abi orada mı?
Dün akşam Hilmi Usta'yı aramış. Arabayla bir süre ilgilenmeyeceğim falan demiş. Yok yani.
Ah be Ateş, ah be Ateş ya.
Yasemin, ya nerede olabilir yani hiç mi aklına gelmiyor kocanın nerede olabileceği?
Ya Perihan, ya aklına gelse söyler değil mi kız? Gitme kızın üzerine ya.
Yok Perihan abla. Yani ben öyle çok tanımıyorum ki onun arkadaşlarını falan.
Ha, biz rahmetliyle birbirimize haber etmeden arka sokağa gitmezdik.
Anne ya.
Nerede?
Ah Ateş, vallahi bu sefer çok sinirlendim. Gerçekten sinirlendim yani. Ay, amacın bizi endişelendirmekse yaptın, başardın. Aferin.
Of Ateş neredesin ya? Yani sana bu kadar aşık olmuşken, bu kadar teslim olmuşken beni bırakıp gidiyor musun şimdi? Hem sen bana dün gece ne dedin? Ben seni asla yalnız bırakmam, bana güvenebilirsin demedin mi? Hayır. Yalnız bırakmam demedin. Sana zarar gelmesine izin vermeyeceğim dedin. Ya Ateş bunu yapmış olamazsın. Beni korumak için kendini ateşe atmış olamazsın ya. Of neredesin ya?
Göle gitti.
Göl mü?
Evet. Oraya gitti, Duru Göl'e gitti. Çocukken de oraya kaçardı.
Kaçtı mı?
Göle.
Evet. Ya Ateş için çok özel bir yer orası. Çocukken de böyle sinirlendiğinde, gerildiğinde ya da çok ciddi bir karar alacağı zaman toplardı oyuncaklarını, çadırını alırdı, kamp yapardı.
Gülriz Hanım, emin misiniz siz? Hani çocukken neyse de şimdi koskoca adam oldu yani. Şimdi kaçıp gidip oralara ne bileyim ya.
Kesinlikle eminim. Gerçekten oraya gitti. Hadi gidip bakalım hemen bulalım.
Siz, siz durun. Siz gelmeyin. Biz gideriz.
Sebep?
Ne demek sebep Demir? Yani kız karısı merak ediyor kocası, normal değil mi yavrum?
Ya baba sen bilmiyorsun, biz diyor bu.
Evet biz dedim. Senle ben gideriz. Ya zaten bu çocuk sizden kaçmıyor mu? Sizden, babasından. Şimdi sizi karşısında görürse... Yani inat edecek. Baskı altında hissedecek. Ben tanıyorum kocamı.
Gülriz Hanım bak çok doğru söylüyor Yasemin. Bence siz oturun. Çocuklar hemen kalkıp giderler. Hani oradaysa da hemen alıp gelirler, siz merak etmeyin ya.
Tabii canım yani karısını dinlemeyecek de kimi dinleyecek bu çocuk?
Ben? Ben de geliyorum. Hadi.
Heh, Demir al yavrum arabanın anahtarını. Hemen çıkın yola, al koştur gidin hadi.
Heh, bir koca bekçiliği yapmadığım kalmıştı, onu da yaptım. Bakalım sırada ne var, ne bekleyeceğim, vallahi merak ettim.
E hadi uzatma artık ama ya.
Beni bekleyeceksin. Çantamı alıp geleceğim.
Ben de ayakkabımı giyeceğim. Bekle abi.
Ne al, kemiksiz yirmi dakikası var şimdi, kemiksiz.
Arkadaş ömrümüzü yedin sabah sabah hadi.
Hiçbir şey demiyorum size ya.
Gülriz Hanım, siz de şöyle oturun bari.
Ya gerçek aşksan?